Arkadaşlar, Tammat Matematik dersine hoş geldiniz. Bugün türev uygulamalarında devam edeceğiz arkadaşlar. Özel hamle yedi ve özel hamle sekizi çözeceğiz. Bu özel hamleler arkadaşlar maksimum ve minimum problemlerinin özel soruları. Şimdi arkadaşlar özel hamle yediye bakarsak eğer yanda yarıçapı üç olan O merkezli yarım çember verilmiş görüyorsunuz. Burada bizden bu A B C üçgenin alanının en çok olması isteniyor. Şimdi çözüme bakalım. Bize çemberimiz verilmiş. A B C üçgeninin kenarlarının birine A dedik, diğerine B dedik. E, çapımız ne arkadaşlar? altı. Neden? Çünkü yarıçap üçtü. Buradan ne yapacağız? Bizden alan istediği için F A formülümüzü şu şekilde yazıyoruz. A çarpı B bölü iki. Alan istediği için. Peki iki tane değişken var. Ben bunu tek değişkene düşürmek istiyorum. Diğer e, formülümüz ne olacak? Diğer eşitliğimiz B kare artı A kare eşittir otuz altı. Neden? Çapı gören açı doksandı. Burası doksan derece olduğu için e, ne olacak arkadaşlar? Hipotenüs teoremini kullanabileceğim. Pisagor teoremini kullanabileceğim. Buradan B ne olur? Kök otuz altı eksi A kare olur. B yerine yazdık. Sonra F A fonksiyonumuzu bulduk. Buradan ne yapacağız? Türev alacağız. bir bölü ikiyi dışarı aldık. Yani şuradaki paydadaki ikiyi dışarı alıp türevini alıyoruz. Öncelikle birincinin türevi çarpı ikinci çarpımın türevini uygulayacağız. Artı ikincinin türevi yani kök otuz altı eksi a karenin türevi. Bunda nasıl alıyorduk? Önce içinin türevi eksi iki a bölü iki çarpı kök otuz altı eksi a kare şeklinde yazıyoruz. Çarpı a. Bu da ikincisi. Şimdi burada ne yapılacak peki? Kök otuz altı eksi a kare yani sıfıra eşitlendiği için ne olacak arkadaşlar? Sağ tarafa eşit olacak. Çünkü burası eksiyle eşitliğin diğer tarafına attık. Artı oldu. iki a kare bölü iki kök otuz altı eksi a kare. İkiler birbirini götürür. İçler dışlar çarpımı yaparsak burada ne olacak? Kök otuz altı eksi a karenin karesi olacak. Yani e, otuz altı eksi a kare olacak. E eşittir a'dır. E, eksi iki a kareye eşitliğin diğer tarafına atarsak otuz altı eşittir iki a kare yapar. İkilerle sadeleştirdik. A kare on sekiz, a üç kök iki olur. E, fonksiyonumuz nedir? Burada verilmiş zaten. Yerine koyarsak cevabımızı dokuz olarak buluruz arkadaşlar. Şimdi diğer sorumuza bakarsak da örnek soru tarzımıza bize bir doğru verilmiş ve bu doğru üzerine şu şekilde bir dikdörtgen konulmuş arkadaşlar. B noktası doğru üzerinde. Şurada gösterelim. Bizden bu dikdörtgenin alanının en çok olması isteniyor. Bunun için de yapacağımız işlem şu olacak arkadaşlar. Bu noktaya A dediğimizde buraya da B diyoruz. Bizim alanımız nedir? A çarpı B'dir. Şimdi B'yi hangi cinsten yazmam gerekiyor? A cinsinden. Nasıl yazacağız onu? Y eşittir iki x eş, e, y artı iki x eşittir altı fonksiyonunu kullanarak.
X yerine A, Y yerine de B yazarsam tam B noktasını vermiş olacak ki bu doğru üzerinde olduğu için yerine yazabiliriz. B artı iki A eşittir altı. Buradan B ne gelir? altı eksi iki A. Yerine yazıyoruz. E ne olacak arkadaşlar? F A fonksiyonumuz altı A eksi iki A kare olacak. E, türevini aldığımızda altı eksi dört A olur. Bunu da sıfır eşitlediğimizde A eşittir üç bölü iki olur. A üç bölü iki ise yerine koyduğumuzda ne gelecek buradan? üç bölü iki çarpı üçten cevabımız dokuz bölü iki olacak. Şimdi bir de sen dene kısmına geçiyoruz. Yarıçapı dört olan birim çember içine çizilecek köşeleri çember üzerinde bulunan dikdörtgenin alanı soruluyor. Burada da öncelikle bir çember çizelim. Şu şekilde. Sonrasında da içine dikdörtgenimizi çizelim. Şöyle. Dikdörtgenin köşeleri çember üzerinde olacak şekilde çizdik arkadaşlar. Yarı çapımız dörtmüş. O zaman çap nedir? sekizdir. Bunu da böyle çizdiğimizde çapı da göreceğiz. Çapımız sekiz. Şurası sekiz. Buraya A dedik. Buraya B dedik. Bizden ne isteniyor? A çarpı B isteniyor. F A eşittir A çarpı B. Dikdörtgen alanı isteniyor. E peki bunu tek cinsten yazmak için şuradaki dikdörtgeni kullanacağım. Yani dik üçgeni kullanacağım. A kare artı B kare nedir? sekizdir. Buradan B kare altmış dörttür arkadaşlar. E B kare nedir? altmış dört eksi A karedir. Kök içerisine alıyorum. B eşittir kök altmış dört eksi A kare. Yerine yazdığımızda fonksiyonumuzu bulmuş olacağız. altmış dört eksi A kare. Şimdi türevini alıyorum. Birincinin türevi bir zaten. Kök altmış dört eksi A kare artı ikincinin türevi de ne olacak arkadaşlar? Önce içinin türevi eksi iki a bölü iki kök altmış dört eksi a kare çarpı birinci. Bunu ne yapacağız? Sıfır eşitleyeceğiz. E peki sağ tarafı eşitliğin diğerine atarsak bir de şu ikileri sadeleştirelim hemen. Kök altmış dört eksi a kare eşittir ne olur? A kare bölü altmış dört eksi a kare olur kök içerisinde tabi. İçler dışlar çarpımı yapalım. Buradan ne gelir? A kare eşittir altmış dört eksi a kare olur.
Yani iki a kare nedir? altmış dörttür. Eksi a kare eşitliğin soluna attık. A kare buradan otuz iki gelecek. Yani A da dört kök iki olur arkadaşlar. A'yı bulduk. E peki buradan yerine yazarsak B ne çıkacak? A kare otuz iki idi. Kök otuz iki çıkacak. Kök otuz iki. E bu da nedir? dört kök ikidir yine. E bizden A çarpı B isteniyordu. Buradan da sonucumuz ne olacak? Kök otuz iki çarpı e, dört kök iki çarpı dört kök ikiden sonucumuz otuz iki olacak. Son sorumuza bakıyoruz. Bu sorumuzda da yine e, özel hamle sekizdeki gibi arkadaşlar. B'ye A değerini verirsek A'da ne olacak? Tam bu noktada B değerimiz olacak. B diyelim arkadaşlar. Bizden istediği ifade nedir? A çarpı B'dir. Şimdi A çarpı B'nin maksimum olması için B'yi de A cinsinden yazacağım. Soruyu daha rahat bulacağım. Doğru da yerine koyarsak bulduğumuz noktaları B eşittir altı eksi A'dır. Yerine yazıyoruz şimdi. F A fonksiyonumuz neymiş? altı eksi A'ymış. Bu şekilde. Şimdi türevini alıyorum arkadaşlar. Birincinin türevi bir, altı eksi A artı ikincinin türevi nedir arkadaşlar? Eksi bir çarpı A. Buradan ne gelecek? altı eksi iki A. Bunu neye eşitleyeceğiz? sıfır eşitleyeceğiz. Türevi sıfır ise A'yı bulabiliriz. Buradan A ne gelir? üç gelir. A'yı üç olarak bulduk. E, B nedir arkadaşlar? O da üçtür. Bizden A çarpı B isteniyor. Sonucumuz ne olur? dokuz olur. Arkadaşlar bugünkü dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.